Canlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir canlar. Bugün e, aklımızdaki kişiyle bakalım şöyle kalbine bir inelim. E, kalbinin derinliklerinden neler geçiriyor? Genel bir açılım, kolektife niyet aldığım bir açılım, zamansız bir zamana niyet alıyorum. Videoma ne zaman denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alın canlar. E, genele hitap eden bir açılım. Kişiye özel değildir. Ee, bakalım yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Süper teşekkürden teşekkür eden arkadaşlarım için ayrıyetten teşekkür ederim. Kesinize bereket. Allah daha çok yerini doldurmak nasip etsin inşallah. Ee, ve günümüzün melek mesajını, günümüzün mesajını çektik canlar. Hemen başlayalım. Aranızda büyük bir çekim var. Şunu asla unutmayın. Ruh eşinizi aramanız gerekmez. Sadece siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi zaten bulacaktır. Çünkü çekim yasası var şu anki sürecinizde. Ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek. Aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük çekim hissedebilirsiniz. Oo, gördünüz mü? Çok da güzel dedi. Aranızdaki büyük çekim var aslında. Aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalmış olabilir dedi günümüzün mesajı arkadaşlarım. Şimdi geçelim bakalım genel bir böyle kalbinin derinliklerine bir inelim. Ne diyor bunun kalbinde? Böyle bir çok cana bir kart açarak kalbini bir soralım. Bakalım ne diyor bu kalbinizdeki kişinin kalbinden neler geçiriyor. Çocuklarla ilgili e, aranızda bir takım sorunlar olabilir. Çocuk problemi olabilir. Çocuklarınızdan kaynaklı bir araya gelemeyişiniz olabileceğini de bize söylüyor. Ve bu çocuğu, bu kişinin <laughs> bu kişinin içindeki o çocuğu sizler çıkarmış olabileceğinizi de bize söylüyor canlar kartında, kartlarımızda. Bu kişinin dediğim gibi çocuk probleminiz varsa aranızda bunu çözmek için uğraştığı bir dönem içinde olduğunu ve çocuklarına da düşkün bir anne, düşkün bir baba oluşuyla beraber etrafındaki insanların çocuklarına da yardım ettiği bir dönem içinde oluşu ve yetim çocuklarına da, yetim ve öksüz çocuklara da yardım ettiği bir dönemde çok hassas bir süre içinde çocuklarla alakalı.
Dedikten sonra size zaten koşulsuz bir sevgiyle bağlı olduğunu, kendini, başkalarını ve durumlarını dışarıdan bakıldığı, görüldüğü zaman her ne olursa olsun bu kişi aslında size koşulsuz bir sevgiyle bağlı kaldığını ve kalbinden dışarıdan diyor ne kadar bakılırsa bakılsın ben mutlu mesutmuş gibi görünsem de aslında e, sana olan bir koşulsuz sevgim var ve kalbimde bunu hep saklıyorum. Çünkü cesur olmaya çalışıyorum. Cesurluğumla e, egolarımı bir kenara bırakıp cesur bir şekilde senin karşına içsel bilgeliğe ulaşmış, ne yapması gerektiğini bilen bir partneriniz var. İçsel bilgilerine güveniyor ve gecikmeden yapması gerekenleri yapan, yapmak istediği bir hal içinde, acele ettiği de bir dönem içinde bu kişi artık o macera perestliğini serbest bırakıyor, e, risk alacak ve korkusuz olarak sizin karşınıza acele etmeden e, bir takım durumları ve olayları konuşarak anlaşma, uzlaşma eylemine girmiş, düşün, e, kalbinden bunlar geçiyor, duygularında bunlar var. Her şey diyor mükemmel döneme girecek aramızdaki ve bu her şey mükemmel bir zaman da gerçekleşeceğinin, gerçekleşeceğinin bilincinde olan ben artık acele de etmek istemediğim bir dönem içindeyim. Ama içsel bilgelik, yani yapmam gerekenlerin artık ne olduğunu bilen bir insanım diyor. Bilen bir kişiyim ben diyor. İçsel bilgeliğime güvendiğim bir dönem içindeyim. Çünkü artık macera perestliğimi bırakıp risk alacak ve korkusuz bir şekilde artık acele etmeden Ee, ne kadar da kaybettiğimi, e, yapmam gerekeni hızlı bir şekilde yapmam e, gerekse de söylese de kalbim acele etmek istemiyorum. Çünkü işleri bir an önce olmaları için hızlandırmaya çalışmak istemiyorum. Daha önce aynı şeyleri yaptım ve kavuşamadık ve buluşamadık ve görüşemedik. Her şey mükemmel bir zamanda gerçekleşecek. Buna inanıyor ve güveniyorum. Sisteme de bırakmış ve sistemsel olarak buna gelen her şeyi de kabul etmiş bir bilinci, bir kalbe sahip olan bir aklınızdaki kişi var canlar. Artık hayatında düzenlemeler yapması gerektiğinin bilincinde. Bu çocuklarıyla ilgili sorunlarınız varsa aranızda bunlarla da beraber düzenlemeler yapması gerektiğinin bilincine geçmiş oluşuyla beraber canlarım coşkulu bir doruk noktası yaşadığı bir dönemde. Çok fazla e, tutkusal anlamda da libido artışı, artışı yaşıyor. Erilse eril, dişilse dişil <coughs> e, gücünün ortaya koymuş. Çünkü koşulsuz sevgiye bağlı olan ben sana karşı coşkulu bir doruk noktasına yaklaşıyorum dediği duygular içinde olan korkularını e, artık bu korkularını ele aldığı bir dönem. Cesur olup bu macera perestliği bırakacaktı, serbest bırakacaktı ve risk alıp korkusuz olacak olan bu kişi korkularını artık ele alıyor. Korkmak istemiyor. Neyden korkuyorsa o yönde kendini bir geliştirme içinde olduğu KAlbinden geçirdiği bunlar. Yeni bir romantik döngü bu kişinin başlamış. Çünkü içsel bilgeliğe ulaşmış, bilgeleşmiş, ne yapması gerektiğinin bilincine varmış olan, bilgece adımlar atmak isteyen bu kişi yeni bir romantik döngü seninle başlamak, başlatmak üzereyim. Çünkü terazi, iki tane terazi çıktı canlar. Ee, iki tarafında kazandığı bir sonuç olacak. Acele etmeden ilerlerseniz, siz de beni dinleyen canlar da ve partneriniz de acele etmeden sistemin size getirdiklerini sindire sindire e, kabul edip ilerletir iseniz iki tarafta kazandığı bir sonuç olacağını bize söyledi canlar kartımız ve KAlbinden geçenler bunlar. İki tarafında kazanacağı bir durum olsun istiyorum diyen de bir partneriniz var karşımızda ve iki tarafında kazanacağı bir sonuca yaklaşıyoruz. Çünkü sistemin e, bize getirdiği, dayattıkları o güzellikleri yaşamak an be an istediğim bir içsel bilgeliğe e, erişen bir ben varım diyen de bir partner söz konusu canlar. Çünkü coşkusu bu kişinin doruk noktasına varmış. Çünkü farkındalık yaşıyor. O yaşadığı kendini bir türlü o çemberinden çıkamaya, çıkartamayan, kendi güvenlik alanından çıkamayan bu kişi farkındalık yaşadığı ve tepe çakrasından da artık bunun bilincinde aydınlandığını bize söylüyor. Zihinsel ve beden, zihinsel ve bedensel olarak bu kişi aydınlanmış, artık o çemberi e, çemberinden çıkmak istediğini, aydınlanarak ilerlediği bir süreç istediği bir kalpten, e, duygularından geçirdiği bir dönem. Canlarım, devam edelim. Evet, bir farkındalığa varıyor. Artık sağlam bir temel istiyor. Ne kadar hayatımda zorluklar olursa olsun, ne kadar e, dağ gibi bu zorluklar önüme e, zor gibi görünse de, e, aşılmaz gibi çıksa da bunların hepsini aşıp e, o zorlukları bitirip sağlam temel bir oluşturulmuş bir ilişkiye doğru gidiyorum. Çünkü korkularını ele alan bu kişi artık sezgisine çok ama çok güvendiği bir dönem. Artık o sezgilerini serbest bıraktığını, o kalkandan koruduğu her neyse kendini, bunları serbest bıraktığını ve sezgilerini dinlediği şu dönemde doğru yolu bulmaya çalıştığını da bizi söylüyor. Bu olduğu yerden kalan, bu olduğu güvenlik alanından çıkamayan bu kişi aydınlanma yaşıyor canlar. Şu an sezgisel olarak aydınlanmaları yavaş yavaş yaşadığı bir dönem içinde oluşuyla beraber zafer odaklı zaten size e, gelmek. İki tarafında kazandığı bir sonuç, bir zafer var dedi iki tarafında canlar. Yedi geç yedili bir zamanda bu kişi zafer odaklı e, size doğru iki tarafında kazandığı sağlam bir temelle yeni bir romantik döngünün başlangıcıyla sezgilerine güvenen bu kişi farkındalıkla sizin karşınızda olmayı planladığı duygular içinde oluşu da söz konusu dedi bize canlar kartlar. Wow, güzeldi. Sağlam ve temeli sağlam istiyor artık. Tırvırı zıttırı vıttırı istemiyor. Çünkü sezgilerini el almış, sezgilerine güveniyor. Olduğu yerden kalan bu kişi artık oradan da çıkıyor. Çünkü zafer odaklı e, ne olacaksa olsun, hızlı bir şekilde olsun artık bekleyecek sabrım da kalmadı, sükunetim de kalmadı diyen de bir partneriniz var. Bu farkındalığa geçmiş olduktan sonra çok fazla üzüntüler yaşamış. Farkına neye vardıysa bu farkına vardığı durumlar, olaylar bu kişinin üzülmesine çok ama çok sebep vermiş. Çünkü geç anlayan bir jetonu, köşeli bir aklınızdaki zat var canlar. Şu an beni çok sinir etti. Aşk acısı yaşıyor. Bu farkındalık yaşadığı şu süreçte çok fazla farkındalık yaşamış ve bu farkındalıktan dolayı aşk acısı yaşıyor. Hayal kırıklığı çok fazla hayatında, çünkü sizi kaybetme korkusu oluşundan kaynaklı yas tuttuğunu, bu yas tutup kayıp sizi kaybettiği üzüntü içinde oluşuyla hayal kırıklığı çok fazla hayatında, içine kapanmış ve depresyonda canlar. Ama size asla bir başlangıçla, değnek asıyla bu sağlam temel oluşturulacak, oluşturmak isteyen olumlu gelişmeler, canlılık, yeni kararlar alan, yaratım gücünü ve ilahinin desteklediği bu ilişkiyi başarılı bir şekilde şanslı bir ilham verici bir fırsatla, canlılıkla tekrardan başlatmak istediğini bize söylüyor arkadaşlar. E, gün verecek olursam bir gün içinde bu yeni başlangıçların adımını atabileceğini de bize söylüyor derken kılık, kılıç prensiyle gelmiş. Yeniliklere açık olan ve bu ilişkide çok fazla ilham bulan, değişimi, dönüşümü, cesareti sizle yaşayan ve sezgilerine güvenen, artık kendini savunmaya geçmeyecek artık arkadaşlar. Mücadele, evet bu ilişki için e, edeceğini, mücadele edeceğini, çok genç, yani sizden küçük, yaşça küçük olabilir arkadaşlar. Azimli, hırslı, cesur, fevri ve çok zeki bir adam var karşınızda. Fiziksel olarak gelişmiş, beyinsel olarak E, küçük bir kişi, toy bir kişi olabilir. Duygusal çatışmalar yaşayan bu kişi artık o tartışmalar, anlaşmazlıklardan çıkmak istiyor. Size e, elektronik üzerinden, yani e, sosyal medya üzerinden bir iletişim, telefonunuz çalabilir, yani araya, arayabilir ya da sosyal medya üzerinden iletişim kurma isteğini de bize söylüyor. Eskiyi bırakıyor, vazgeçiyor, tereddüt edecek ama ne kadar da tereddüt de etse yola çıkmaktan, sizin yanınıza gelmekten hiçbir şeyden vazgeçmeyecek. Yani hiçbir şey bunu vazgeçiremeyecek. Yeniye, yani tekrardan bu ilişkiyi yenilemek ve yeniye doğru, sana doğru açılan ben bulunduğu yere veda edebilir. Uzaklaşmak ve sez, geride bırakmak e, istediği o durumları, sorunları, sorunlardan da artık size doğru gelmeyi düşünen e, duygular içinde oluşunu da bize söylüyor canlar. Bu zafer odaklı gelecek olan partneriniz Aziz kartı ters geldi. Ee, aşk hayatında kutsanmışlık yaşıyor olabilir. Bu ilişkiyi bir kutsanmışlık olarak adlandırıyor olabilir. Ee, sizinle evlilik isteyebilir diyeceğim ama diyemiyorum. Çünkü bu kişi ahlaksız bir şekilde sizinle bir konuşma yaptığını ve bu nedenle e, birazcık e, uzak duruşması, duruşu bu sebepten oluşunu bize söylüyor canlar. Bu kişi evlenmek istemeyen de bir partner aslında. Evlenmekten de korkuyor. Evlenmenin getirdiği o yükümlülük, sorumluluktan korkan da bir partneriniz söz konusu dedi bize. Ama şunu da istiyor, e, evlenmesek de belki de evli, daha şu an şu anlık evlilik düşünmüyorum. Kesin kararlıyım, bu yöndeyim diyor ama seninle de düşmanlığı bitirmek istiyorum. Seninle düşman olmak istemiyorum dediği bir dönem, bir duygu düş, duygu içinde, düşünce nedir ya? Bir duygu içinde oluşu da söz konusu dedi bize canlarım. Devam edelim. Artık güçlü olduğu bir dönemden geçiyor. Bu içinde bulunduğu duruma çözüm odaklı ve çözüm kavuşturmak için arkadaşlarım yeteneklerini kullanacak ve bunu yapacak o güce sahip olan bir partneriniz ve yeni bir kariyer söz konusu olabilir şimdiki duygularında. İşinin odağı olumlu bir şekilde yeni ve başarılı bir doğrultuda bunun hayatında değişiyor olması da söz konusu. Şu anki hayatında bir e, kariyer odaklı ilerlediğini bize söylüyor. Gerçek hislerini kendine itiraf edecek bu kılıç e, <laughs> prensi arkadaşlar. Kendine karşı dürüst olacak. Gerçekten arzu ettiği şeye ancak kendi bildiğini ve gerçeklerinin doğru olduğunu, yani bu hislerinin gerçek olduğunun bilincinde ve e, duygusu içinde oluşuyla beraber artık kendi olarak size gelmek istiyor. Bu durum, yaşadığınız bu durum, kişisel gücünün e, temeli olan sahici benliğine bürüneceğini e, ve büründükten sonra e, kendine karşı dürüst olup gerçekten sizi arzuladığından kaynaklı sizle bir iletişim isteği söz konusu dedi. Yine bir evlilik, bak aziz mertebesinde düşünmüyor ama duygularından geçiriyor. Seninle evlenmek istiyorum diyor. Evlilik kartı. Artık evlenmenin mutluluğunu kutlamaya periler de katılıyor. Bu kişi size bir teklifle gelebileceğini bize söylüyor. Teklifiyle gelecek olan bu kişi size bir evlilik teklifi, nişanlık, nişan söz teklifi ve bu ilişkiyi bir üst level'a taşımak için size bir ani bir teklifle gelecek. Çünkü gerçek hislerinin farkına varmış, kendi olacak artık. Yani maskeleri düşürecek, maske takmayacak. Nasıl, ne hissediyorsa, ne duygularından geçiriyorsa, ne düşünüyorsa bunları otomatikmen tak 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 söylemek isteyecek. Çünkü sizi bu kişinin bu hayatta gerçek sevdiği ve evlenmek istediği tek kişi oluşunuzu bize söylüyor. Sizden başka kimseyle de evlilik düşünmediği bir dönem içinde de olabilir bazılarınız için. Hepiniz için demiyorum canlar. Bazılarınız için. <coughs> Bazılarınız için tek evlenecek kişi sensin dediği bir dönem içinden de geçen bir partneriniz var canlar. Bir güzel teklifle karşınızda olmayı planlıyor. E, kalbinden bunları geçiriyor dedi bize canlarım kartlarımız. Devam edelim. <coughs> Artık kendini adayacak ve e, mistik dönemden çıkmak istediğini, kendini adadığı, adamak istediği bir döneme girmiş, zincirlerini kırıyor, atalarının e, kalıplarını kırıyor artık. Atalarından getirdiği o karmaları kırdığı bir dönem, şifalanıyor, geleceğini yeniden yeniden gözden geçiriyor ve yapması geleceği, yapması gerekeni gelecek için bunları e, geleceğini yeniden yazdığı bir dönem içinde, duygu içinde, çünkü bir sıçrama yaşamış.
Bu kişi ani, sistemsel olarak sistemin buna dayattığı bir takım durum ve olaydan dolayı ani bir sıçrama, ani bir e, farkındalık yaşadığını da bize söylüyor canlar. Devam edelim. Artık serbest kaldığı bir dönem. Bir yerden kurtuluyor olabilir. E, sizden hariç bir kişi varsa bunun hayatında orada bir sıçrama yaşamış, zincirlerini kırıyor, serbest kaldığı, özgürleştiğini bize söylüyor. Bu ruhsal olarak da olabilir arkadaşlar. Çünkü ruh kapıları bu kişinin açılmış, zihnine çok düşün, zihnine çok güveniyor. Anlaşılmaları ve geçmiş yaşamları artık bırakmak istiyor. Anlaşma yapmak istiyor. Anlaşması da şu yönde: geçmiş yaşadıklarınızı geride bırakıp yeni bir kapı aralamak. Çünkü kendi olmuş olan bu partneriniz artık rehberliğine, yani e, ilahinin verdiği o rehberliğe güveniyor ve güvenerekten yoluna ilerliyor ve yolunda kimse de bunu tutmadığını, tutsa da önüne engel de olsa kendi istediği o yolda kimseyi de dinlemek istemediği bir duygu, bir KAlbinden geçirdikleri bunlar dedi bize canlar. Son kartımızdan da hemen bir alalım. Bakalım ne geçiyor kalbinden aklımızdaki kişi. Beni dinleyen canlar, beni dinleyen arkadaşlarımın arkada, aklındaki kişi. Kalbinden ne geçiriyorsun beni dinleyen canlar için? Bir söyle bakalım. Artık öfkelenmeyeceğim diyor. Geçmişte çok öfkelendim. Öfkemin coşkusunu çok yaşadım. Öfkemin arkasında e, genellikle hayal kırıklığı yaşayan bir ben vardım. Bunu sana yansıttım, belki yansıtmadım. Ama ne kadar da öfkelenirsem o kadar da onun arkasından hayal kırıklığı yaşayan bir ben varım diyen artık öz varlığına erişmiş. Artık kendini yok saymak istemiyor bu kişi ve başkasının da bu durumu yapmasına kesinlikle izin vermeyeceğini, çünkü kendine döndüğünü, başkalarının sevgisini de memnun bir şekilde karşıladığını ve hissettiğini söyleyen bir partneriniz de mevcut. Artık ben değerliyim diyor. Merkeze kendini verdi. Ben değerli olduğum bir dönemdeyim. Bunun bilincini yaşıyorum dediği şu süreçte <coughs> yaşam tarafından iletilen mesajlara çok dikkat ettiğini, bunlar asla diyor tesadüf değil. Her şey sistem tarafından planlı. Bunun bilincine geçtiğim bir düşün, duygu içindeyim. Çünkü yaşam tohumu atmak istiyorum. Bu hayatta seninle yaşam tohumu atmak isteyen bir ben varım. Yılanları çıkartıyorum hayatımdan. Yaşam tohumum için kanatlarımı açtım. Bugün hayatıma ve ekrasyonumu tam olarak yaşamaya karar verdim. Ve seninle karar verdim de diyen bir partneriniz var canlar.
Aa, son olarak bakar mısınız şu kartın güzelliğine? Güneş kartını verdi. Aydınlanmış artık. Çok fazla aydınlanma var bu kişide zaten. Ruhsal olarak da büyümüş ve aydınlanmış. Seçtiği yol bu kişi için en iyi yol. Çünkü aydınlanmış, artık şanslı bir sürece, sürprizli bir döneme, sizinle var olan ilişkisini korumak adına tekrardan bu ilişkiyi yıpratmadan, koruyup kollayarak e, ilerlemek istediğini de bize söylüyor canlar partneriniz. Çünkü bu kişi artık hayatının ve enkarnasyonunu tam olarak yaşamaya karar vermiş. E, artık kendini yok saymak istemiyor, öfkelenmek kesinlikle istemiyor. Çünkü öfkelendiği zaman hayal kırıklığı yaşıyor. Çünkü vicdan, vicdanı sızlıyor, vicdan yapıyor, bilgelerin eş zamanlıklarına güveniyor. Yaşam tarafından iletilen mesajları aldığı bir dönem içinde, ilahiye sistemi Allah'a güvendiği bir dönemde istediğine, yani sana kavuşmak çok istiyorum, duamdasın ve bu kara bulutları dağıtıp aydınlandığım bir duygu içindeyim ve aydınlanmış bir e, bir ben karşında görebilirsin. Çünkü bu seçtiğim yol, seni seçiyorum, seçtiğim yol benim için en iyi yol diyen de bir partneriniz söz konusu dedi canlar bize kartlarımız. Güneşle daha da açmıyorum. Bu sıkıntılar, bu sinirler, öfkeler, e, ne bileyim öfkenin coşkusu, e, bir üçüncü kişiler zaten dağılıyor. Şurada yılanlar gidiyor. Artık yaşam tohumunu atmak için kanatlarını açmış gelecek olan bu partner son olarak güneş kartını verdi bize. Seçtiği yol senin için, bunun için en iyi yol olduğunu söylüyor bize ve bu nedenle de bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kalbinizdeki, aklınızdaki kişinin kalbinden geçenleri de bu şekilde kartlarımızdan, sistemden ve meleklerimizin desteğiyle açıl, açımımıza son vermiş bulunmaktayız. Öbür videomuza kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın canlar.